Tabakası var.
Ozon.
Ozon doğru cevap.
Konfor. Konfor.
Konfor doğru cevap.
Heyelan.
Heyelan doğru cevap.
İstikrarlı. İşte be, geldi sonunda.
İstikrarlı doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde ikinci finalistimizle beraberiz. İpek Hanım tekrar merhaba.
Tekrar merhaba İbrahim Bey, iyi bayramlar.
Çok teşekkür ederim. Size de iyi bayramlar.
Sağ olun.
Var mı görüşmeyeli orijinal bir şey?
Bir tane konsol oyunu bitirdim. Yani normalde bitmeyen oyunlar oynuyordum da.
Çok güzel.
İlk defa bir deneyeyim dedim, senaryolu bir oyun.
Evet, şimdi bitirdiniz. Harika. İyi geldi mi?
Geldi, değişik bir şeymiş ya.
Evet, senaryolu oyunlar çok eğlenceli oluyor.
Evet. Evet, sardı yani, hoşuma gitti.
Evet. Peki, selam göndermeyi unuttuğunuz kimse var mıymış?
Eşimle evlilik yıl dönümümüz, onu kutluyorum.
Ay ödüm koptu, onu unuttum diyeceksiniz diye.
<laughs> Yok yok, unutmadım.
<laughs>
Eşim Yasin'e buradan selamlar. Aileme, sevdiklerime, arkadaşlarıma, herkese selamlar.
Harika.
O kadar.
Çok güzel. Yasin Bey'le evlilik yıl dönümünü İpek Hanım'ın biz de kutluyoruz sevgili izleyenler. Kaçıncı evlilik yıl dönümü? 2. Ay. <laughs> Tamam, inşallah senelerce kutlarsınız.
İnşallah, teşekkür ederiz.
Efendim 8400 puanı geçeceğiz.
<laughs>
Evet, biraz zorlayacak gibi ama 14 harf var kullanabileceğimiz.
Tamam.
Yine yani öyle boş değiliz.
Tamam.
Serdar Bey çıtayı bir yere koydu ama yani biz de kötü durumda olmadık.
Yani
Hallederiz diye düşünüyorum. Yalnız mı geldiniz?
arkadaşımla geldim bu sefer.
Nerede arkadaşınız?
Ceren burada kendisi, arka tarafta.
Saklanıyor kameranın arkasına galiba. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel. Başlayalım mı?
Başlayalım. <laughs> Çok heyecanlıyım ben. Ama söyledim size.
<laughs> Doğru söylediniz. Biz de inanmadık gibi oldu ama biraz daha sohbet edelim istersen.
Evet. Yok estağfurullah. Yok yok tamam.
Yo yo, başlayalım.
Şey mi? Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Cennette yaşadığına inanılan dişi varlık.
Huri.
Huri doğru cevap. Dört harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Arapça kökenlisi aşk, Türkçe kökenlisi sevi olan sözcüğün Fransızca kökenli karşılığı.
Amor.
Amor doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük. Tek kelime bakalım. Kabul etmeme, tanımama anlamlarına gelen kelime.
Reddetme. İnkar.
İnkar doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Ruh biliminden geliyormuş. Hadi bakalım ne biliyormuşuz ruh biliminden. Ruhsal olarak yönlendirilen yaşam gücü enerjisi anlamına gelen uzak doğu kökenli bir enerji terapisi.
Spiritüel.
Yok.
Yaşam gücü, enerjisi.
Yok. Harf alın.
Bir harf rica edeyim.
Aldık bir tane.
İ.
Guru muru geliyor aklıma ya.
Değil değil.
Yaşam gücü.
Bu böyle
Tin. Tinsel yok. O da
evden de verilebiliyor. Mesela siz buradasınız.
enerji.
Alın harf alın.
Yok şey. Bir harf daha rica edeyim.
Aldık bir harf daha aldık. E.
Aa yok.
Bayağıdır da bundan bahsedilmiyor bak, unutulmuş olabilir. Alın bir harf daha.
Sıraya geç. Bir tane daha alayım artık.
Aldık bir tane daha. E tamam artık.
Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Enerji terapisi.
Uydurmayı deneyin.
Reina.
Başka bir harfle.
Reita, Reika, Reika, Reina, Reila, Reika, Reiki.
Hayır. Ha ne? Hayır hayır. Hayır deminki iyiydi.
Aa, Reiki.
Reiki doğru cevap.
Nasıl hatırlamadım ben bunu ya? Bildiğim bir şeydi bir de.
Tahmin ediyorum işte bayağıdır bundan bahsedilmiyor ya.
İşte heyecanlı. <laughs> Evet, Reiki'yi bayağıdır ben de duymamıştım.
Evet ondan büyük ihtimal yerine neler geldi kim bilir.
Olabilir.
Zavallı Reiki nasıl kurtardı bir dönemimizi. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük geliyor. Nasıl geliyor? Kısa süreli ve geçici bilinç kaybına uğramış durumda olan.
Baygın.
Baygın doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Yapıların tavan ve duvarlarına bir takım resim veya şekillerle süsleme yapan usta.
Fresk değil. Usta kim?
Değil, usta.
Usta kim? Yani basit mi düşüneyim, ne düşüneyim? <laughs> Yani ressam değil tabii.
Basit düşünün de öyle olmayacak.
Onun bir özel bir ismi vardı ama hiç hatırlamıyorum şu an.
Bir takım resim veya şekillerle süsleme yapan.
Motif,
Süsleme yapmaya, o süslemelere ne deriz? Onunla ilgili bir şey.
mozaik, harf alayım bir tane.
Harf alın. Aldık efendim. K.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha aldık. K. Aha.
Rakkas diyeceğim, alakası yok.
Gibi bir şey.
Rakkas gibi bir şey. Ha, yok, hattat değil. Ay çok alakasız şu an.
Boğaz'a karşı bir semtin de ismi, yani ön ismi.
Ay
Bu İstanbul'da 7 tane olandan biri.
Yeditepe'den biri ama.
Ha.
Hakkas, rakkas,
Hayır.
makkus.
Hayır.
Hiçbir şey yok.
Başka bir deneyim. Türetmeye devam edin.
Gitti. Hakkas.
Hayır.
Ha, yok.
İşliyor efendim. Öyle düşünün.
Rakkas değil ama nakkaş. Ay.
Nakkaş.
Ay inanamıyorum, nakkaş nakkaş.
Evet, üzgünüm.
50 kere rakkas dediğinizin farkında mısınız?
Evet. Evet. Taktım orada, takıyorum.
50 kere rakkas diyorsun.
Takıyorum ama.
İnanılmaz. Bu arada hiçbir şey kaybetmediniz.
Hala ihtimal var mı?
Evet, yani kelime açtırmış olmamıza rağmen hala kazanma ihtimalimiz var. Sadece kullanabileceğimiz bir harf var. Bundan sonra harfiniz yok. Öyle bir ufak problem <laughs> var ama hallederiz herhalde.
Sürede bir şey var mı? Şimdilik yok galiba.
Yo, şimdi şu 7. soru, 7 harfli soruyu da sorayım. Ondan sonra bakalım.
Hadi bakalım.
Mastarla biten bir cevap istiyoruz. Gelsin bakalım. Basitçe zaten. Sıcak olanı biraz soğutmak, soğuk olanı biraz ısıtmak.
Ilıtmak.
Ilıtmak doğru cevap. 2400 puanla geldik yarışmanın ortasına. 2 dakika 4 saniyemiz var. İyi bir süre, hallederiz. Bir harf alabilirsiniz. O harfi alırsak 3 saniye arttırmamız gerekiyor. Onu da arttırırız gerekirse. Ama siz harfiniz olmadığını düşünebilirsiniz.
Evet.
Süre sizi pek zorlamayacak gibi. Bakacağız. Çıkmamış candan ümidi kesmiyoruz diyelim.
Evet, henüz kesmiyoruz bakalım.
Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Bir sıfat soracağımız sorunun cevabı. Bakalım soruya. Tarih, yer veya kişilerin önüne gelerek tekrarlanmak istenmeyen sözlerin yerine kullanılan kelime. Tarih, yer veya kişilerin önüne gelerek tekrarlanmak istemeyen söz...
Kendisi
Hayır.
gıyabında değil.
Nokta nokta bir tarihte neresi olduğunu söylemiyoruz ama. Nokta nokta bir tarihte gelmiş ya. Çok abartacak bir şey yok. Ha, ne?
Farazi, farazi.
Hayır değil. Güzel başladınız.
Evet, onun bir şeyi var.
Ya
Fazilet değil. Yok, o çok alakasız.
nokta nokta beyin adamıymış. Ben ne bileyim, o adamı tanımıyorum ki ben.
Varsayım yok.
Hayır hayır. Yok. Başka nasıl ipucu verebilirim?
Tarih veya kişinin yerine gelmiş.
İpek Hanım şey ya, buradan çıkartacaksınız bence. Ya işte nokta nokta beyin çalışanıymış. Ben zaten o nokta nokta beyi de tanımıyorum ki. Böyle belirsiz bir şeyleri...
Neydi belirsiz, kimdir, necidir
Ha yok, öyle değil, öyle değil. Böyle bir... <laughs> Olmuyor.
kendisi. Gıyabında değil, onu da söylemişti.
Değil.
Yok, çok süre gidiyor. Basmak zorundayım artık da basayım artık.
Nereden? Bastınız artık. Evet, olanlar oldu.
Biraz da 30 saniye burada düşünelim.
30 saniyede burada düşünelim.
Tarih, yer ve kişinin istenmeyen sözleri. Tanımım etmemdir. Ona benzer bir şey diyorsunuz ama
Ne? Hayır.
F'li bir şey de.
Evet.
Yani değil.
Farkında, farzında, <laughs> işte.
Hayır. Ne alakası var? Öyle değil, öyle değil. Bilinmezlikle ilgili böyle.
Farazi, fuzuli.
Hayır. Hayır. Neye bir şeye de benzetemiyorum ki.
Aa, gitti vallahi.
Vallahi gitti gibi.
Feragat dedi, alakası yok.
Hayır, hayır. Böyle belirsiz bir şey.
Feraset falanca.
Feraset mi?
Çok kolaymış ya.
Evet. Vallahi üzüldüm ha. Falanca beyin çalışanı falan.
Kolaymış, evet.
Evet.
Heyecanlı. <laughs>
Gerçekten kalpler kırıldı.
Tamam, artık bol keseden alıyoruz artık değil mi?
Ha, tabii şimdi keyfimize bakalım.
Tamam, yarışmaya geldik. İyi, hadi bayramlaşalım. <laughs>
<laughs> 8 harflerle devam ediyoruz.
Edelim.
İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Kelime tekrarı var. Gelsin bakalım. Çağrılan bir yere büyük bir hevesle gitmeye ifade eden pekiştirme anlamı taşıyan bir ikileme sözü.
Koşa koşa.
Koşa koşa doğru cevap. Yine 8 harfli Arapça ve Farsça kökenli bir sözcük. Bakalım cevap, aman soruya. Ortaya para koyarak oynanan talih oyunlarına bağımlı kimse. Talih oyunları.
Şans şey neydi bağımlısı?
İşte bağımlı kimse. Ha.
Ortaya para koyarak. Ganyan manyan geliyor aklıma.
İşte ondan saymıyoruz galiba.
Talih oyunu. Kumarbaz.
Evet, kumarbaz doğru cevap. Editörün verdiği ipucunu verene kadar bildiniz. Dostoyevski demişti kendisi, yetiştiremedim.
Oh oh.
9 harflerdeyiz efendim. Yapım ekiyle bitiyor. İstediğimiz cevap. Bakalım. Dini bir ibadet gereği belirli koşullarda kesilmek üzere ayrılan hayvan. Ne?
Adaklık.
Hayır. İşte diğer adı. Ne bayramı?
Ha, kurban.
Evet. Yapım eki.
Kurbanlık.
Kurbanlık doğru cevap.
Ha, süre kalmamış ya.
Aa, süre bitti ya.
Evet, süre bitmiş. Bir sorum daha mı vardı? Bitti mi?
Üçüncü sorumuz daha var.
Aa, o kadar oldu mu ya?
Tabii.
Çok gitti o.
Çünkü o şeyde falancada biz yandık.
Evet, ben yapacak bir şey.
Aynen.
<laughs> Yani sizi görmüş oldum.
<laughs> Aynen ya, boşa geçmedi bu bayram.
<laughs> Evet, kesinlikle.
<laughs> İpek Hanım, ayaklarınıza sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir daha belki karşılaşırız. Çünkü neden olmasın?
Belki deneriz yani şansımıza.
Çünkü bayağı cayır cayır yarışıyorsunuz.
Yani ama zaten diyorum çok heyecanlıyım yani. Ben böyle kilitlendi kafa yani.
Normal.
O yüzden yani umarım olur.
Normal. Belki işte bir daha gelirsiniz daha rahatlamış olursunuz falan.
Olur, evet.
Tatlı olur bence.
Umarım. Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Çok zarifsiniz. Teşekkürler. Hanımlar, beyler, İpek Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.